Merhaba, bugün ilk kez ev alacaklar için hazırlanmış bazı notları, ipuçlarını ve kontrol listelerini masaya yatırıyoruz.
Evet, oldukça tecrübeli bir bakış açısıyla yazıldığı belli, pratik öneriler var içinde.
Aynen bir yol haritası gibi adeta. Bizim amacımız da bu haritadaki en kritik bilgileri, hani o olmazsa olmazları sizin için süzmek.
Böylece bilinçli kararlar verip olası tuzaklardan kaçınabilirsiniz.
Çünkü ev alma süreci heyecanlı olduğu kadar karmaşık da olabiliyor, değil mi? Hazırlıklı olmak şart yani.
Kesinlikle. Gelin ilk adımla başlayalım. Hazırlık. Her şeyden önce bütçe. Ama A'dan Z'ye.
Sadece evin fiyatı değil yani.
Tabii ki değil. Peşinat, kredi, aylık ödemeler, kapanış masrafları var. Hani tapu harcı falan. O da genelde %4 civarı oluyor. Olası tadilatlar, aidatlar, bunların hepsi hesaba katılmalı. Bir de kişisel öncelikleriniz. Notlarda olmazsa olmaz listesi denmiş.
Evet, o önemli. Nedir sizin için vazgeçilmez? Balkon mu, kat mı, oda sayısı mı? Bu liste çok kişisel.
Tamamen kişisel. Sonra tabii ki lokasyon, yani bölge seçimi.
Yıllarca yaşayacağınız yer sonuçta. Notlarda diyor ki mahalleyi iyi araştırın. Okul, ulaşım, market, park.
Güvenlik durumu, hatta komşuluk yapısı bile önemli olabilir.
Bir de şeye dikkat çekilmiş, gürültü kaynakları, ana yol, stadyum falan veya koku, yakınlarda bir tesis var mı? Bunlar yaşam kalitesini etkiler.
Çok doğru. Site ise yönetim planını okumak da iyi fikir. Sonradan sürpriz çıkmasın. Bir de şu ikilem var. Ev boş mu, kiracılı mı?
Aa evet, o da kritik. Kiracıyı çıkarmak bazen zor olabiliyor Türkiye'de, değil mi?
Aynen, süreç uzayabiliyor. Bunu bilerek karar vermek lazım. Konum tamam diyelim, arama başlıyor. İlan portalları.
Klasik başlangıç noktası, favorileri ekle, satıcılarla konuş. Peki fiyat? Fiyatı nasıl değerlendireceğiz? Notlarda bir yöntemden bahsediliyor.
Evet, kira çarpanı deniyor. Yani evin fiyatı yıllık brüt kirasının kaç katı? Oturum amaçlıysa 14-16 yıl makul diyor notlar.
Yatırım içinse?
Yatırım içinse net kira üzerinden 20-22 yıl gibi bir aralık öneriliyor. Ama tabii bu tek başına yetmez.
Emsalle karşılaştırmak lazım, değil mi? Bölgedeki benzer evlerin metrekare fiyatları ne durumda?
Kesinlikle. Ve tabii bölgenin geleceği, gelişim potansiyeli var mı? Bu da ilerideki satış değerini etkiler.
Diyelim ki evi bulduk. Şimdi en kritik aşamalardan biri detaylı inceleme. Özellikle Türkiye'de resmi eksper olayı yaygın değil, o yüzden bu iş biraz bize düşüyor.
Aynen öyle. İlk iş resmi belgeler. Hatta evi görmeden bile web tapudan bir bakmak lazım.
Ne arıyoruz orada? İpotek, şerh falan mı?
Evet, üzerinde bir borç var mı? Satışı engelleyecek bir durum var mı? Bir de tapu türü. Kat mülkiyeti mi, kat irtifakı mı?
Hangisi daha iyi?
İdeali kat mülkiyeti. Bu tam sahiplik demek. Kat irtifakı ise bazen inşaatın ya da onayların tam bitmediği anlamına gelebilir. Risk olabilir.
Anladım. Başka belge kontrolü?
Parsel sorgudan konumunu teyit etmek. Belediyenin e-imar sisteminden imar durumuna bakmak. Yani mevcut yapı yasal mı? Bir de şu yapı kayıt belgesi var.
Evet, o biraz karışık galiba.
Biraz. Bazen imara aykırı durumları yasallaştırmak için alınmış olabiliyor. Artık kolayca sorgulanamıyor da. Şüpheniz varsa belediyeden mimari projeyi incelemek en garantisi.
Belgeler tamam diyelim. Sıra binanın kendisinde. Dışarıdan bakınca nelere dikkat?
Yalıtım durumu, genel bakım, çatı önemli. Bazen baz istasyonu, reklam panosu falan oluyor, gelir getiriyor ama sorun da çıkarabiliyor. Ortak alanlar, otopark.
Yöneticiyle konuşup aidatı öğrenmek de mantıklı.
Tabii, bir de aman dikkat, rutubet. Özellikle bodrum katta. Notlarda çok net uyarı var. Bodrumda ağır rutubet kokusu varsa hiç detaylı incelemeyin bile diyor.
O kadar net yani. Neden?
Genellikle büyük, masraflı yapısal sorunların habercisi olabiliyor çünkü.
Peki evin içi. İçeri girdik, nelere bakıyoruz?
Kokuya dikkat ama geçici de olabilir. Asıl mesele arızalı, bakımsız görünen yerler. Onlar size masraf çıkarır. Tesisatlar çok önemli.
Elektrik, su giderleri. Nasıl kontrol edilir ki?
En basiti lavaboya, banyoya bol su döküp gideri test etmek. Kapılar, pencereler, kombi, banyonun tuvaletin durumu, alt komşuya sızıntı var mı diye sormak bile iyi fikir olabilir.
Hı hı.
Ve altın kural. Metrekare. İlanda yazanı hemen inanmayın. Bir lazer metreyle kendiniz ölçün, fark çıkabiliyor.
Bütün bu detaylar arasında kaybolmamak için belki profesyonel yardım almak iyi olabilir, değil mi? Emlak danışmanı mesela.
Evet, notlar da bunu öneriyor. İyi bir danışman size uygun evi bulmada, pazarlıkta, tapu sürecinde çok yardımcı olabilir. Ama önemli olan sizin adınıza çalıştığından emin olmak.
Alıcı temsilcisi gibi yani.
Aynen. Sonra pazarlık. Hedef, iki tarafında makul ölçüde memnun kalacağı bir rakamda anlaşmak.
Anlaştık diyelim, sözleşme aşaması. Nelere dikkat?
Kapara, yani ön ödeme ve cayma şartları çok net yazılmalı. Genelde %1-3 civarı olur kapara. Ödemeyi kesinlikle bankadan açıklama yazarak yapın. Elden para riskli.
Evde kalacak eşyalar falan.
Evet, ankastre gibi demirbaşlar varsa onlar da sözleşmede belirtilmeli. Bir de şu konu var, tapuda düşük bedel gösterme meselesi.
Vergi kaçırmak için yapıyorlar sanırım.
Maalesef. Ama bu alıcı için büyük risk. İleride bir sorun olursa resmi değer düşük olduğu için haklarınızı korumak zorlaşır. Takas Bank veya tapu güvenilir hesap gibi yöntemler çok daha emniyetli.
Kapanış masrafları neler peki? Tapu harcı dedik, %4.
Döner sermaye ücreti var. Emlakçı komisyonu varsa, yani %2 plus %2 ve KDV'si genelde, satıcının ödemesi gereken emlak vergisi borcu olmamalı, DASK yani deprem sigortası yapılmış olmalı.
Anladım. Sonra tüm belgeleri saklamak önemli tabii. Tapu, yapı kullanma izin belgesi vesaire.
Kesinlikle. Ve evi aldıktan sonra belediyeye emlak beyannamesi vermeyi unutmayın.
Özetle ilk ev alımı gerçekten dikkatli planlama, detaylı araştırma ve doğru soruları sorma süreciymiş.
Aynen öyle. Elimizdeki bu notlar ve konuştuğumuz bu noktalar umarız süreci sizin için biraz daha yönetilebilir hale getirir.
Ve şunu da unutmayın, bir yapıyı yuvaya dönüştüren aslında sizsiniz, orada yaşayacaklarınız. Peki bu yeni başlangıçta sizin için en önemli, hani pazarlık bile yapmayacağınız, o olmazsa olmaz ne olurdu? Belki bu soruyu düşünmek, kendi önceliklerinizi daha da netleştirmenize yardımcı olur. Bu detaylı incelemede bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz.